Amacımız, belki Trendyol'da şu an aktif satış yapan firmalarımız vardır, satışçılarımız vardır. Ama aslında biraz daha yoğunluğumuz e, Trendyol'da olmayan e-ticareti
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde deprem bölgesine kalkınmaya destek olmak amacıyla Trendyol tarafından başlatılan Siparişin Umut Olsun kampanyasının tanıtım lansmanı yapıldı.
ücreti demeyeyim de bir komisyonumuz var. Sonuçta buradaki satıcılarımız bir ürün sattığında bizim de doğal olarak bazı giderlerimiz var ve bu giderleri alıp kendimizi geliştiriyoruz aslında bu giderlerle. Ama deprem bölgesinden bu giderleri almadık. Özellikle Kahramanmaraş, Adıyaman, Osmaniye, Hatay ve Gaziantep'te sıfır komisyon ve sıfır vade çalıştık. Ee, emin olun bu sıfır vade olayında şöyle bir şey var, belki satıcılarımız biliyordur. Satıcılarımız ürünü sattıktan sonra zaten on dört gün sizin ücretleriniz bankada bekliyor ve biz o paralar bankada beklerken sizlere destek olmaya çalıştık.
Kahramanmaraş Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Betül Zabun Kenger ile üyelerin katıldığı toplantıda Trendyol Güneydoğu Saha Bölge Sorumlusu Mustafa Hakan Sarı kampanyanın tanıtımını yaparken üyelerin sorularını cevaplandırdı.
Boş bir A V M, Trendyol'a satıcılarımız üye olur, tüzel kişiliği olan satıcılarımız üye olur. Ürünlerini Trendyol'a yükler kısaca. Herhangi bir şekilde müşteriyle iletişimi olmadan, fiziki bir bağlantı olmadan, hatta telefon görüşmesi dahi olmadan satışını yapıp dijital ödeme yöntemiyle ödemesini alıp ürünü kargolayıp gönderdiği basit bir sistem aslında.
Program sonunda Aksu Haber'e açıklamalarda bulunan Trendyol Güneydoğu Saha Bölge Sorumlusu Mustafa Hakan Sarı, programa olan katılımdan oldukça memnun kaldığını söyleyerek herkese teşekkürlerini iletti.
Depremden önce de aslında depremden sonra da bu bölgede her zaman geliyordum, ziyaretlerimi yapıyordum ama depremden sonra biraz daha sıklaştırdım. Özellikle de bugün geldiğimde bu katılımın bu kadar yoğun olması inanın bizi motive etti. E, E-ticarete olan, sadece Trendyol olarak değil, e-ticarete olan e, bu ilginin de alakalı olması aslında e, deprem bölgesinin en etkili olan illerinin birisinde çok önemli bir durum. Çünkü e-ticareti az çok hani biliyorsunuz olası bir durumda mesela pandemi örneği, mesela, mesela deprem örneği, bu tür durumlarda e-ticaret çok çok önemli bir hale gelebiliyor. Ve katılımın bu kadar yüksek olması inanın bizi çok sevindirdi, çok motive etti.
Kahramanmaraş Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Betül Zabun Kenger ise Trendyol'un deprem bölgesine sunduğu imkanlara dikkat çekerek tüm yöneticilerine teşekkür etti.
Pandemi süreciyle birlikte Trendyol'da bir ivme yakalamıştı zaten şehrimiz. Büyük bir destek olmuştu özellikle küçük esnaf için. Ee, şimdi bununla birlikte depremden sonra da çok ihtiyacımız vardı. Ee, Trendyol bize online olarak zaten çok destek oluyordu ama yüz yüze de bazı danışmak istediğimiz kısımlar vardı. Ee, güzel bir duyuru yaptı Hakan Bey aslında. Ee, mütevaziliğinden dolayı, dolayı teşekkür ediyoruz ama e, bahsetmediği bir şey var. Burada hepimize yayınladı. E, komisyon alınmamasını e, bizim şehrimiz adına e, hakkımızı koruyarak bir süre daha uzattı. Çünkü biz depremden sonra özellikle bu e-ticaretin getirisi, kargo firmalarını kaybetmemize birçoğunun e, devam etme süreci iki üç ayı bulabildi.
Ee, tekrar aktive olana kadar orada bir hak kaybı doğdu bize. Deprem sonrasındaki sıfır komisyon var ama satış yapamıyoruz, gönderemiyoruz gibi. Ee, bu aradaki telafiyi Trendyol bizim adımıza korudu ee, ve Kahramanmaraş adına e, buna devam ediyoruz şu anda. Ee, tabii ki net bir tarih verilemiyor ama öngörülen tarihimiz diğerlerine göre bir ay daha uzadı şu an itibariyle. otuz Haziran'a kadar e, bu süreyi iyi değerlendirmek lazım. Bu kısım net. otuz Haziran'dan sonra bir süre daha devam edebilir. Belki Temmuz ayı boyunca, belki Eylül'e kadar bir ihtimal. E, ama şu an için net olan tarihimiz otuz Haziran. Bu vakte kadar satışlarını e, burada detaylıca aktardı Hakan Bey bize. Satışı nasıl güçlendirebiliriz? Aynı bir mağaza gibi düşünerek burada neler, ne, ne faaliyetler gösterebiliriz? Trendyol'un artı özellikleri, üstelik de ücretsiz olan bu özellikleri nasıl aktifleştirebiliriz? E, bunları gördük. Yeni giriş yapacak olanlar komisyondan ne yazık ki sıfır komisyon hakkından faydalanamayacaklar. Ancak e, bunlar için de e, ilerleyen dönemlerde yeni faaliyetler oluşturmaya çalışacağız. Özellikle kadın ve genç girişimcileri e, kapsayan e, güzel e, sonuçlar alacağımızı düşündüğümüz programları da projeleri de birlikte konuşuyor olacağız. E, o sebeple nasıl gireceklerini zaten aktarıldı ve sürekli online olarak bizimle görüşme halinde hem odamız aracılığıyla hem Hakan Bey'e direkt ulaşarak e, bu süreçleri de hasarsız, e, zararsız atlatabilirler.